Emre Kara'ymış bak. Yazalım bir kenara.
A'da düşman görüldü.
Yanlış attım sorry.
Phoenix'e yazık oldu ya.
A'da düşman var.
Sen bir soda.
Ya körken nasıl ölebiliyorum ya?
Koruyun beni.
Dikkat.
Günlerini göster.
Üçte üç.
Bir düşman kaldı.
Jet oldu.
Ultim hazır. Hadi biraz hareket.
Ha,
Bak burası.
Dikkat.
Burası.
Adamın ace'ini salın, video çıksın adamı.
Şaşkın hazır.
Vay be.
Sıradaki gelsin.
Helal olsun amına.
Aa, kalmadı mı? Tüh.